Herkese merhaba tekrar. Biraz da el bileğinde sıkça gördüğümüz ganglionlardan bahsedelim. Ganglion dediğim şey el bileğinin tendonlarının kılıfından kaynaklanan, bazen eklem kapsülünden kaynaklanan içi sıvı dolu keseciklerdir. En çok elin dorsal bölgesinde, yani sırt bölgesinde olur. Bilek seviyesinde şu bölgede parmakların ekstansör dediğimiz parmaklara şu hareketi yaptıran tendonların kılıflarından kaynaklanır. Öncelikle küçük bir şişlik olarak gözükür. Sonra yavaş yavaş bu büyüyebilir. Genelde ağrılı değildir. Bazen ağrı yapabilir. Tedavisinde ne yapıyoruz? Tedavisinde konservatif tedavide bazen buz uygulama, ilaçlar ve ağrılı vakalarda bileklik, yani istirahat bilekliği verebiliyoruz. Rahatsız edici vakalarda genelde o bölgeye ultrason kontrolünde iğneyle girip ganglion içini boşaltabiliyoruz. Bazen boşaltıp düşük doz bir steroid de yapabiliyoruz ki bir daha tekrarlamasın diye. Tekrarlayabilir mi? Evet, tekrarlayabilir. Ameliyat ne zaman gerekir? Ameliyat çok büyürse, içi boşaltılmasına rağmen tekrarlarsa ameliyat yapılabilir ama şu da unutulmamalıdır ki ameliyattan sonra da tekrarlayabilir. O yüzden genelde ganglionlarda konservatif kalıyoruz. Hatta hastanın şikayeti yoksa, estetik kaygısı da yoksa genelde ganglionlara hiç müdahale etmeyiz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın lütfen.